Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kendi hesabım Alevli Kız. Yani arkadaşımla oynuyorduk. üç dört yıl üç dört sene önce bu hesabı açmıştık. yüz kırk dört seviye. I D'si şurada. Evet. Profilin altında. on sekiz bin üç yüz on sekiz kupayım. Böyle bir hesabım var. Karakterleri elli iki karakterden kırk iki karakter var. Bakın böyle. Yani tanıştırabilirim böyle. Amber falan var. Bazlama var. Baz. Ben baza bazlama söylüyorum. Lu var böyle. Colette falan. Ee, şimdi bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyun oynayacağız. Şimdi gözümüzü kapatıp bir tane, e, bir tane karakter seçeceğiz. Ne düştü? Sprout. Ay, Sprout senin var ya. Lan bu çok kötü ya. Sprout lan. Burada oynamak yani mümkün değil. Yanımda arkadaşım da var. O benden sonra oynayacak. Bakalım kim iyi oynayacak. Yani o da gözünü kapatıp birini seçecek.
Evet.
Evet, şimdi bir <clears throat> ya yük bile alam- alamıyoruz ya. Biraz bekleyin arkadaşlar. Byron lan, oha. Çüş. Lan ne yapıyorsun? Ay, takıldı ya, takıldı ya.
Bir can.
Sekizinci olduk arkadaşlar. Ya üç kupa. Şimdi arkadaşımız gözünü kapatıp bir karakter seçsin buradan.
Ben.
Bekleyin. Gözünü kapat bir seç. Yani aşağı falan da yapabilirsin yani böyle.
Hı.
Aa, Tara çıktı.
Ah. Oha. Tara koştu. Severim.
Tara'nı severmiş. Şimdi ee, arkadaşım oynuyor Tara'yla.
Arkadaşım senden pro.
Arkadaşlar oynuyor. Kanka tik sen öldürür bak. Bak tik atıcı ya. Seni öldürür. Oha Frank.
Arkadaşlar siz yoruma ne yapmamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ee, yani yorumda bir yapın yani challenge falan. Onu yapamazsan mesela yazın ki Frank e, mesela yazabilirsiniz e, Tarayla bu kadar rütbeye kadar git falan böyle. Yani kasmamı söyleyebilirsiniz yani. Yani söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir yüz abone olalım ya. altmış abone olunca söz veriyorum. Yüzümü de göstereceğim. Ee, bir video şarkı düzelterek video. Evet şimdi ben bir susayım, çok konuştum. Arkadaşlar şimdi ölürse e, yedinci olur. Yani o da beni yani geçti. Yani bana Sprout düştü yani. Sprout çok kötü. Çok kötü bir karakter ve beşinci mi oldun yoksa dördüncü mü? Dördüncü, güzel. beş kupa getirdi arkadaşımız. Şimdi ben bir gözümü yumayım. Gözümü yumayım. Nani, oy. Nani çok kötü ya. Oh. Arkadaşlar ben niye Türk dilinde koymuyorum ya? Türk diline koyayım. Ha arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Bir bekleyin. Ne oldu? Niye girmiyor? Arkadaşlar bir bakayım yani. Ben internete bakayım. İnternetimiz var yani. Bir internete bakıp geliyorum. Ha arkadaşlar geldik. Şimdi oyuna girelim. Yani internet e, biraz kesildi. İnterneti söndürüp e, yeniden yandırdım. Ya internet. Yani senin var ya. Bilmiyorum ya. Niye böyle yaptı ki? Supercell belki de bize kızmıştır. Arkadaşlar ya internet çok kötü ya. Ya bu ne ya? Arkadaşlar bu son oyunumuz olsun yani. Çok istemiyorum ya video çok gitsin yani. Bir siz abone falan olun. Like atın yani ben size çoklu ee, yani fazla fazla videolar atmayı düşünüyorum. İnşallah da olacak.
Arkadaşlar aslında bir challenge de yapabiliriz. Yani videoya koyduktan bir e, har, e, yarım saat sonra siz challenge falan yazarsınız. Onu yapmaya çalışırım. İnternet geldi. Yani şu son oyunumuz olsun ya. Daryl'ın Daryl'ın güzel rozeti var daha güzel. Oh yeah, come on baby.
Neyse. Diğer sırada.
Bekle bir kanka. Bekle lan. Şimdi seni var ya. Şu en son oyunum, oyunumuz olsun yani. Çünkü yani internet falan kasıyor ya internet. Arkadaşlar bakın söylüyorum, yarım saat sonra challenge falan yazın ya. Yani Brawl Stars hakkında, oyun hakkında değil. Daha fazla yani hayatımız hakkında yazabilirsiniz. Evet, öldüm. Şimdi arkadaşlar neyse sağ olun. Ee, videomuz buraya kadardı. İnşallah başka bak e, yine yarım saat sonra bak yarım saata e, istediğiniz yani hayatta yani ben ne yapabilirim yani e, onun hakkında ve yazabilirsiniz yorumlara yani challenge. Şimdi arkadaşlar sağ olun. Kendinize iyi bakın. Yarım saat sonra buluşuruz. Bay bay.